Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark'ın bir bölümünde daha sizlerle birlikteyiz. Dün akşam inanamadığım bir şey oldu. Hatırladığınıza göre benim şu solumdaki Raptor'u tame'lediğim zaman buralarda bir pite diyorum. Tapejara uçuyordu. O Tapejara ben bu evi taşa çevirirken o Tapajara'yı yerde buldum. Ve ben o Tapajara'yı baydım ve gece maalesef geç saatlerdi. O yüzden bir saniye hop, gördüğünüz üzere Tapejara burada baygın yatıyor. 170 level. Güzel bir level var. Ben bayağı bu ağaçlığını bu kadar yaptım. Ama keşke 10x'imiz olsa. 10x'imiz yok. Yani şu anda mağaraya gidecek. Yani bu baygın. Ben bunu kaç kaç yediğini de biliyorum. %1 bir yiyor. Şu an bunu beklemeye devam ediyorum. Lan dur oğlum, sakin ol. Sakin ol.
Bak şerefsize, bak adi köpeğe, bak.
Ve ben arkadaşlar evi tamamlayacağım dedim. Tamamlayamadım. Yani temeli bitti neredeyse. Şu temelini neredeyse full taştan yaptım, bir saniye. Temel neredeyse taştan oldu. Sadece şurada iki tane eksik. Onunla da tamamlayacağım. Üstü tamamlayacağım. Yanları duvarları tamamlayacağım. Ben ara ara göstereceğim. Ara ara ve loot kastım. Bunu biliyorsunuz önceki bölümlerde falan. Onu yaptım. Birazdan level atlayacağız ve bakalım 27-28'de ne açılacak. Ne yine önemli bir şey değil.
Herkese yepyeni videodan selam arkadaşlar. Ben
Lan şey bitti, bir taş bir şeyler yapayım diye. Bir şeyler yaptım. Ayşe hemen şey level bitti. Ha, keşke yapmasaydım.
Level bitti.
XP. Neyse. Arkadaşlar ben video dışı biraz malzeme kastım. Saman, odun, deri, lif. Lifi ben kasmadım aslında. Bu odunları da şeyden kastım. Kunduz yuvalarından kastım.
Selamlar dostlar. Ark Survival Service'in yeni bir bölümü.
Ya şunu bassam mı ya?
Evet, bugün farm günü ve hepsinde bayağı bir metal 230 tane kalmış.
Bakalım. Basacağım ya. Ama bari lezzetli et basayım.
Bizim Recep abi şurada sürekli üretmemiz gerekiyor ya.
Raptor'um gel buraya.
Bunları üretmemiz gerekiyor. Zaten metalleri kendisi bana getirecek.
Gidelim bakalım.
Deri lazım, hem birazcık da odun lazım. Hiç sorun değil yani. Recep abinin istediği çok fazla şey değil.
Gidelim.
Ama ben tüfeğimi kaybetmiş olacağım. Yani ben kullanacakken Recep abi kullanmış olacak. Bu birazcık kötü oldu.
İnşallah lezzetli et buluruz da.
Fazlasıyla narkotiğimiz var.
Hemen geri döneriz. O Moskop.
Bunun sayesinde çok güzel.
Seni alsam mı? Neyse almayacağım.
Kıyıdaki balinalar çok uzun sürede bir yenilendiği için çok uzun sürede bir gidip oradan tüyümüz et kasabiliyorum.
Hadi lan şurada da hızlı bir lezzetli et.
Bu yönden kötü oluyor. Haritanın başka yerlerinde kıyıya vurmuş balina göremedim.
Bir tane bile mi diblo yok ya? Lan.
Bu yüzden kötü.
Lan.
Şimdi evet Atakan'cığım merhaba.
Oo, hoş geldin.
Hoş buldum. Bugün normalde videoları akşam çekecektik.
Ha, Stego.
Ama akşamları ailemiz kızdığı için veya farklı sebeplerden dolayı biz Atakan'la erken çekmek istedik.
Tamam tamam. Hadi let's go.
Zaten farm bölümü olacağı için beraber olmamıza gerek yok.
Let's go.
<laughs> Tak tak yap bakalım.
Arkadaşlar isterseniz şu an benim burada yerimde kurun. Çok güzel. Yani etrafında loot var. Ondan sonra hayvanlar çok. Ve o hayvanlar hepsi yumurta veriyor.
Wow, elimdeki 500 vuruyor, bilgin olsun.
Kılıcım da benim 262 vuruyor.
Yok, ben tekte alırım seni. Cidden kafanı bir kez deneyebilir miyim?
Hayır hayır hayır.
Lütfen hadi deneyeyim. Sen de bana dene.
Sen benim eşyalarımı çalarsın ama ya.
Olur mu? Hayır söz çalmıyorum.
Lan bir tane çıktı.
Bakarken izlersin. Hayvanları pasife aldım. Deniyorum.
Benim hayvan pasifte değil, kapıyı aç.
Dur bekle, şimdi bunu baltayla alacağım.
Hadi gel bir kez kafanı deneyeceğim.
Gel.
Hop.
Benim gripin yanındayım.
Tamam dur. Oğlum arkandayım zaten. Dursana.
Tam level atladık.
Benim eğimim kötü zaten. Video içerisinde droplara bakma vardı değil mi?
Ya Raptor aldı. Neyse oğlum hadi gel gidelim.
Evet var. Şu an biz videodayız, bakabiliriz.
Evet bekle.
Hemen gidelim.
<laughs> Korkudan altına
Koş koş koş.
Dur dur bir dakika. O sarı drop'a bakmam lazım.
Heyecanlandım. Hayır Atakan. Benim dibime düştü, öyle bir şey yok.
Hop.
Ya
Biraz iyi.
Benim dibime düştü.
<clears throat> Gidelim.
hayır ya.
İlk ben ulaştım, ilk ben ulaştım, öyle bir şey yok.
Lan.
Hayır, ilk ben ulaştım.
Hayır.
Lan.
Öyle bir şey yok. Hayır yapma.
Lan çürüyor çürüyor lan çürüdü, Allah kahretsin. Puh, Allah belanı. Odunları buradan topladım. Koş koş koş.
Abi bana bak ya. Kafamda da dart var. Ne çıktı?
Ne? Megario
Hop, geldim.
He tamam, gerçek şeyler çıkmış, sorun yok.
Geo. Gel adamın hıza bak.
Oho.
Tamam gel bir kez deneyeceğim, gel. Içimde kaldı. <laughs> Kafamda da dart var ya. Tam gözüme atmışsın. <laughs>
Hadi.
Anam oha.
Hop pasif almamışsın.
11.
Evet tamam sorun yok.
13.
Yasin'cim gel takasımızı yapalım. Ne vereceksin şimdi?
Ha tamam, sen bana ne vereceksin?
Ne istiyorsun?
Yanında ne var? Bir şey getiriyorum demiştin.
Unicorn'u bana ver.
Tamam.
Hayır onu vermem.
Hasarlarım. Zaten bir şey yoktu.
Bir dakika, elektronik karşılığında 300 tane
5.
Arttır biraz daha. Başka bir şeyler ver. Artı çimento da vereceğim 500 tane.
Tam yarısına geldi neredeyse.
vermeyecek hepsini.
Tamam. Tamam.
Neredeyse %50'ye kadar geldi. Tamam yüzde... Lan çekil.
Teşekkür ederim. Güzel alışverişti.
Yapmayacağım o. %54'e kadar geldi. Güzel.
Kaçtı diye nefes almıyorum. Bilgin olsun.
Ama oha ya.
Sevgilim
Bu evcilleştirme verimi niye bu kadar düştü?
Gel.
Hiç kimse de saldırmadı ha.
Ya of ya.
Tabacayla beni delirtme ha.
400 800 oldu.
İnşallah şu ücretsizden falan Tapejara yeri çıkar da direkt uçarız.
Tamam anlaşmıştık. Verdim mi? Vermişim. Tamam. Ben testere falan yapacağım. Bu yüzden iyi oldu şimdi.
Yapmam lan bu adamı. Dur bir dakika.
Dur ben bunu kırayım ya. Sadece bir bölüm.
Mermim mi bitti? Yok.
<laughs> Bayıldı. Oha. Ben tutturamıyorum.
Lan. Lan.
Göremiyorum ki ben. Anam.
Tamam.
Dur dur dur, tamam tamam. Barış Barış Barış.
Ben bir tane bile tutturamadım. Tebrik ediyorum kendimi.
Tamam.
Atakan daha biraz yüzüme parmağımı atmış.
Ben video şu loot kasıyorum.
Aa durun.
Hayvan arıyorum.
Yanlış durmuş.
Video için hayvan arıyorum. Öyle hallediyorum.
Neyse ya.
Ben bunları buraya değil.
İşime koyayım. Şimdi sen bana elektronik çimento aracı verdin. Teşekkürler. Buradan bir testere yapalım. Odun falan polimer kasmak için çok iyi bir şey.
Tamam.
Ben seyircilere bir tane dart
36 tane üretebiliyormuş.
%56 bu da.
Şimdi ben evimin etrafına dinozor kapısı falan koyayım diyorum. Ne diyorsun? Bir de Enki, Doi'de falan alsak, kunduz, temel hayvanlar. Bence çok iyi olur.
Kunduz almak istiyorsan belli bir ücret ödemen lazım.
Sen onu ben halledeceğim.
Bu konuda da bayılsam mı?
Neyse gerek yok. Unicorn'umu evime takalım.
Odun toplar benim niyetime.
Ben birazcık daha bitki kasacağım.
Odun çok ihtiyacım oluyor arada.
İhtiyacım olan eğlence için uğraşıyorum şu an.
Arada olmuyor. Şimdi dursun.
Oha bu arada çok güzel oldu unicorn. Unicorn diyecektim neredeyse.
Ben biraz o zaman gezeyim.
Transformers'ın yeni mezar çıkıyor.
Gezelim bakalım neler var.
Aynı yerde otursaydık giderdik de.
Bakalım yakında drop yok.
Ya ben diyorum ben senin yanına geleyim istemiyorum. Diyorum.
Atakan diyor.
Şöyle gidelim.
Yazın gelir yanına diyor da. Yani bir gidiş bir gidiş geliş gelmeye ya.
Arkadaşlar size onun nasıl, yani şunları nasıl aldığımı göstereyim.
Recep abi sözler sana alacak ya.
Gel buraya trek.
O zaman buluşalım diyorum işte sana.
Buralarda bir tane daha var. Onu da almaya gideceğim.
Ben yengeyi istemeye gideceğim.
İki tane var.
İstemeye giderken sen de gel. Ben gideceğim.
Uy, drop'tan çıkana bak.
Ne çıktı?
Josh trek.
Şey kamuflaj ayakkabı. 234 armor.
He, kötüymüş ya. Aslında bu bölüm Megalodon falan da mı eğitsek ya?
Koy. Şöyle.
Alacağım 3 tane temel hayvan var. Doedi, Kunduz, Enki.
Hop.
Sen de bir tane liman yapalım mı bugün?
Ne yapalım?
Liman yapalım beraber.
Çok güzel çimento var.
Buradaki bölümü 1,5 saatlik falan yapalım mı? Çünkü hepsi sığmaz.
Tamam.
Tamam yapalım.
Kunduzlar neredesiniz?
Belli bir yer seçelim, orayı liman yapalım.
Ha, geldi.
Herkesin dinozorları orada durur.
Lan.
Az su altı dinozorları.
Aha.
Mantıklı.
Bak sakın ha.
Tamam güzel.
Yapabiliriz. Ortaklaşa malzeme getiririz, yaparız.
Şeyden mi bakacağız? YouTube'dan bakarak mı yapacağız?
Yo, kendimiz yaparız ya. İçeri demirci falan atarız.
Tamam.
Herkes kendi demircisini atar oraya. Bölmeler yaparız.
Eğer o hayvanın bir kere bile elini sür.
Veya şey mi yapsak, bu işi ticarete mi döksek? Mesela ben liman yaptım diyelim. Hayvanını benim limanımda park etmek istiyorsan aylık olarak 100 elektrik falan ödemen gerekiyor.
Birkaç günde bir bize. Gerçek hayattaki gibi güzel.
Ya gel lan burada. Gel lan buraya. Şanslı çık lan oradan. Çık da yiyeyim seni.
Ben petrol rezervi yaptım ileride.
Gel lan buraya. Takip et lan beni. Gel.
Rejiden uyarı geldi de Eser koltuğu biraz aşağı doğru çeker misin diye.
Hop selamünaleyküm.
Murat'la aynı şeye geldiğimiz için maalesef.
Tamam.
Murat'cığım baskette oynadın ama olmayınca olmuyor be vallahi.
Tamam.
Seni yükseltmek için bir koltuk daha getiriyorlarmış.
Kardeşim bütün mizahşör arkadaşlarıma daha çok destek verebilmek için böyle kaldım
Tamam.
Gerçekten.
hayatım boyunca. Yukarıdan görünüyor muyuz biz ya?
Tamam.
Sen aşağıdan da görünmüyorsun.
Tamam. Bunları kestik.
Ya evet, şimdi ilk skecimiz sevgili izleyenler, ilk skecimiz böyle Ramazan'la ilgili bir skeç.
Senin Allah. Tamam.
Güzel bir iftar vakti.
Şu trike'ı arkadaş, şu trike'ı yaklaştıralım.
Diyetisyenim Ufaklık'ta başlayacak mevzu. Bir tane mikrofon alabilir miyiz şuraya?
Buradan hemen pıt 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 halledelim işleri.
Hemen skecimizle ilgili hocamla konuşalım.
Hop.
Hocam hoş geldiniz.
Kapı.
Nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi, harikayım hocam. Gördüğünüz gibi işe yarıyor bütün tavsiyeler.
İlk geldiğini bana hatırlıyor musun?
İlk geldiğim zamanı hatırlıyorum size.
Ben anlatabilir miyim nasıl geldiğini çok kısa?
Tabii ki anlatabilirsiniz hocam ama
Arkadaşlar ben bu taş evi yaparken de bir az az da şey metal kasıyorum.
Evet. Şimdi
Bir saniye göstereceğim.
İbo ve Oğuzhan canımsınız.
Az az metal de kasıyorum şurada.
Hocam bir muayene olmak istiyoruz size.
Evet, İbo ile ikimiz
Lan al artık.
Evet, geldiniz bir dahiliyeci olarak bir hastayı muayene ederiz değil mi?
Tamam.
Muayene etmek için de en önemli yer mesela batın muayenesi yaparız.
Hop.
Karın muayenesi yaparız. Ben şimdi
Tamam.
Hocam anlatmaktan emin misiniz bu?
hekimden...
Bunlar doktorla hasta arasında kalması. Batınından bahsedecek miyiz gerçekten?
Hayır.
Bakalım şunun bilinçsizliği ne kadar yüz.
İbo dışarıda kaldı. Neyse dedik, bir tanesini hadi kurtardık.
Evet.
Sen ve Oğuzhan içeri doğru gelmeye başladınız. Şimdi ben Allah'a dua ediyorum. Diyorum ki inşallah ben Oğuz'u muayene edeceğim.
Tamam.
Çünkü Oğuz'un karın muayenesi 3-4 dakikada biter.
Evet.
Ama Eser'in vermez tabii.
Ama tat vermez. Aynı tadı alamazsınız.
Tamam, şurada bir tane daha kunduz var.
Yani o kadar
Yuvası vardı hatırlamıyorum. Şimdi oraya coşalım gidelim.
Muayene etmek, Eser'in karnını muayene etmek demek Bağdat Caddesi'nde karşıdan karşıya geçmek falan gibi bir şey.
Tamam.
Kendi kendime dedim ki ben Eser'le şunu anlaşayım bari.
Tamam.
Eser senin karnında metrekare başına ücret alayım.
Tamam biraz.
Belki batın muayenesi için caddede karşıdan karşıya geçmek ama senin kalbin Bağdat Caddesi'nin bir ucundan öbür ucuna kadar uzanan müthiş bir kalbin var. Onun için seni çok seviyorum.
Oh be hocam. Hocam çok teşekkür ederim ya.
Peki kardeşim.
Vallahi çok sağ olun hocam. Evet, şimdi güzel bir skecimize başlayalım, eğlencemize. İftara az kala diyelim.
Hadi coşalım.
İyi seyirler, iyi eğlenceler dileriz.
Ama bayağı yavaş gitti çünkü Trike çok ağırlaştı. Level atlasa levelini vereceğim de ağırla.
Ramazan Ramazan.
Saçmalama ya. Ya kafayı mı yedin, olur mu öyle şeyler?
Yarabbim. Samet hadi kalk bir daha gel hadi.
Anne, iftar kaçta başlıyor?
Ne başlaması lan, gazi koşsun bu.
Gaziler niye koşuyor ki?
Ya boş yapma Samet, haydi haydi pide al.
Ya niye ben gidiyorum almaya ya?
Lan kim gitsin?
Ya bıktım sizden vallahi bıktım.
Babaannem mi gitsin? Eşek sıpası seni.
Şunları at.
Selamünaleyküm merhaba. Esselamun aleyküm merhaba.
Hop ve 5000 odunumuz da tamam.
Anne ne yapıyor? Pilatese başladım. Tövbe tövbe. Namaz kılıyorum görmüyor musun? E onu anladık da o gözlük ne? Metaverse'de Sultanahmet'e gittim oradan gördüm.
Hop. Bunları at.
Gerçek gibi vallahi. Ay anne Allah vallahi hepimize nasip eder inşallah. He, sen şimdiden başla, senin günahın çoktur. Kız tövbe de Allah bilir onu.
Tamam.
Allah bilir, senin günahın çoktur.
Tamam.
Günaydın. Günaydın.
Hop şunu çekelim. O raptorumuz level atmamış.
İftarda ne yiyoruz?
Hoş geldin Günay, hoş geldin.
Ha, hoş bulduk, hoş bulduk.
Şunu canı bir 3000 yapalım da.
İftarda ne?
Bir daha level atla, senin canını bir 3000 yapalım. 3K.
Çoban nerede?
Hangi?
Pilav var mı pilav?
Ya yok işte salata yaptım diye pilav yapmadım.
Ya Suzan yapılır mı böyle şey ya?
Tamam.
Bu nasıl bir mantık? Vallahi aç kaldık ya. Samet nerede?
Pide almaya gitti çocuk.
Tamam söyle ara gelirken pastırma alsın.
Heh, ne?
Eski kaşar da alsın, bir de kola alsın, kola alsın. Şeyi unutuyorduk, o lokma, o lokma alsın.
Lokma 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 Al kemik.
Lokmasız olmaz, lokma alsın.
Al buradan başla.
Güllaç var mı? Güllaç var mı?
Yaptım ben onu.
Ha, tamam. Güllaç da alsın.
Yaptım dedim ya Günay.
Senin güllacın yiyilmiyor Suzan.
Tamam, üzerimize biraz et kalsın. Üzerimizdeki etler daha hızlı çürüyor.
Selam millet. Selam millet ne la, sen parti lideri misin? Pide aldın mı lan?
Aldım baba, kıymalı var, patatesli var ama peynirli yok.
Oğlum kır pidesi almışsın. Ramazan pidesi alacaktın ya.
Niye baba, Ramazan'da kır pidesi yenmiyor mu ya?
Tamam.
Samet bak çıldırtma beni. Niye almadın ben? Ya oğlum niye almadın ben? Baba kendimi yerlere atacağım. Niye almadım ben?
Baba sıra çoktu ya. Onu aldım hemen çıktım, ne olacak?
Paranın üstünü ver hadi gel.
Onu sadaka verdim babaanne.
Oğlum. Lan narkotik az kaldı.
Annene verseydin, kandırıyorlar milleti.
Yok babaanne yok, öyle yaptım ya. Adam tekerlekli sandalyedeydi. Verdim parayı, sevinçten bir koşuşu var, görmen lazım.
Ah safım benim. Neyse Allah kabul etsin.
Haydi bismillah.
Lan oğlum çocuğa dedim.
He tamam tamam anne tamam tamam.
Ben çıkıyorum.
Yemeyeyim. Kızım nereye?
Arkadaşlarla iftara gideceğiz baba.
Sen niyetli misin?
Yani pek niyetli değildim de illa gel falan diye çok ısrar ettiler.
Suzan bunlar hep böyle salak mıydı?
Tamam o zaman arkadaşlar siz de taş kasalım.
Yok Büşra, hiç kimse bir yere gitmiyor. Amcamları davet ettim, birlikte iftar yapacağız. Ya of anne ya.
Raptorlu taş kasayım.
Kız düzgün konuşsana anne. Of.
Anneciğim yahu. Ha şöyle. Gel yardım et
Raptor'la kasayım. Trakla dönüş zor oluyor.
Şekerim laptopumu da getir lan.
Allah.
Orucum oruç.
Oruçtan yürüyemiyor musun?
Oğlum Ramazan Ramazan beni günah sokma hadi ya.
Getirmeyeceğim. Allah Allah.
Allah Allah.
Ablamla ne biçim konuşuyorsun lan? Bak vallahi zaten hiçbir şey yok.
Şurada bir Moskop'a gelelim.
Yiyecek bir şey yok vallahi. Oruçta sen de açarım ha orucu. Zaten pilav yok.
Ne yaptı, sinirlendi. 61 gün kefaret. 61 gün kefaret.
Moskop nerede?
Sen şimdi nane yemedin mi? Evet ha?
E var. Lan yaşıyor. Nerede lan o zaman?
Ne bağırıştınız be? Ben Umre'ye gidiyorum. İftar vakti geldi.
Tamam anne, şarjı bitince kayboluyorsun orada, bir de seni arıyoruz ya. Ha dur ben bastım. Hadi.
Moskop nerede lan?
Ha selam, sen nerede?
Şu mu lan? Lan gözüm yüzüm demiş.
Oğlum sen nereden geldin ya?
Ablam çağırmadı. Ben de acaba neden çağırmadı diye merak ettim. Bir sıkıntı mı var? Geldim.
Ya oğlum zaten maşallah kuş kadar yiyecek var. Bari bir pide mide alsaydın ya.
Vallahi alacaktım da hiç sıra yok demişti ya.
Tamam. Sen gel.
Buranın pidesi iyi değildir dedim. Almadım.
Bu nasıl bir
Ne yapıyor
Daş toplayalım, daş. İki temel, ondan sonra full duvar.
Ne bu hareketler? Ne yapıyor bu ya? Şeytan taşlıyor. Allah kabul etsin.
Devam edelim.
Açtı bir tane tamam.
Kaç tane denk getirdin?
Üç.
Güzel mi?
Taş toplamaya devam edelim. İnşallah şu kesin videoda kalkmaz. O zaman birazdan videoyu bitiririz eve gidince. Şunu yaptığımızda büyük ihtimal videoyu bitiririz arkadaşlar. Şimdi taş topluyoruz. Devam, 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 devam. Devam. Raptor inşallah arkamdasındır. Ah, buradasın. Hop. Buradan niye gittim asla sormayın. Tamam, sormayın. Altta bir şey yazdı. Altta ne yazdı ya?
5. yüzyılda
Allah Allah. Neyse.
O zamanın Cibuti kralı 5. Cibut sarayında otururken çeşici bacısını yanına çağırıyor.
Devam, devam, devam.
Çeşici bacı, çeşici bacı diyor. Niye gel diyor. Çeşici başı gidiyor yanına.
Devam.
Diyor ne var kralım, ne istiyorsun diyor. Diyor ki çok bağırma biraz sessiz.
Tamam, tamam, devam.
Diyor kralım diyor özür dilerim diyor. Diyor
Kral bana diyor öyle bir şey yap ki diyor, öyle bir şey getir ki bana diyor. Benim diyor sefere çıktığımda şekerim düşüyor. Şekerim diyor yerine gelsin diyor.
Bakalım ağırlığına. Tamam gel.
Tamam diyor, keşibaşı çıkıyor gidiyor.
Hemen gel.
Yürüyor da yürüyor, yürüyor da yürüyor. Sonra bir ağacın altında dinlemek üzere oturuyor. Otururken kafasına bir adet meyve düşüyor. Evet. Meyve düşüyor.
Gel bakalım.
Sonra o meyveyi diyor bir şey buldum ben yer taşını buldum diyor.
Şuradan lifleri aldık mı? İnşallah almamışızdır.
Sonra diyor ki konumuz diyor o değil diyor ve
Almamış. Gel bakalım buraya. Bunlar da şimdi let's go eve.
sonra bastığı gibi kralının yanına gidiyor.
Kendimi aşağı atsam attım.
Saraya varıyor, diyor ki kralım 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 kralım.
Ay yeni geldi. Sen mi? Taşıyor. Taşıyor mu lan? Gel yürüyelim bize. Hem de spor olur bizim için. Koş. Koş la Raptor. Koş. Bakayım neredesin? Koş. Aferin sana.
Neredesin kralım? Bağırıyor duruyor, kral yok.
167 çok iyi.
Sonra odasına giriyor sarayın içine. Bir bakıyor yerde kral yatıyor. Yerde kral yatıyor, şekeri düşmüş, şekeri düşmüş.
Tamam.
O arada bağırıyor çağırıyor, kralım ne oldu sana, kralım ne oldu dedi. Niye şekeri düşüyor?
Şöyle at şunu.
Diyor ki ya benim cebimde bir meyve vardı, ben onu yiyorum. Atıyor ağzına, kral böyle gözünü bir açıyor.
Tamam.
Diyor ki benim meyvamı yedin diyor. Çeşi başını dövmeye başlıyor. Dövüyor da dövüyor. Dövüyor da dövüyor.
Tamam.
Vuruyor, vuruyor ağzına.
1 2
O da diyor ki vurma kralım, vurma kralım, vurma vurma derken ağzının böyle yamulduğunu görüyor adam.
5. Tamam.
Vurmadı ki o çıktı koyduğunda vurma kralım vurma, vurma vurma diyor.
Hop. Tamam. Perişan olmuş.
İşte o günden sonra o meyvanın adı hurma oluyor.
Hop.
Evet, şimdi de
Ya anne sen niye ağlıyorsun ya?
Bilmiyorum ki sen niye ağlıyorsun?
Ya yok ben onu ağlıyorum.
Tamam. Bunların hepsi güzel.
Bana niye kimse sormuyor? Ben niye ağlıyorum? Hala sormuyor. Geçti.
Tamam.
Evet, şimdi de en sevdiğimiz cevap bölümüne geldik.
Tamam. Temeller okey. Şimdi de işimiz kalmadı.
Evet oğlum. Gel sor bakalım.
<laughs>
Gel. Evet.
Evet arkadaşlar, o zaman videoyu burada tamamlayalım.
Saçlarımı kalıcı hocam.
Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bu kalkarsa ben sizinle paylaşırım.
Için bir sen duyamadık.
Bay bay.
Bir kez daha tekrar eder misin? Hocam merhabalar hocam. Toprak.